Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'a devam edeceğiz. Ama bu sefer arkadaşım yok işte. Bugün yeni bir şey yapacağız. Burada oynayacağız. Dünya kurdum ben. Videoya başlamadan önce. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Hiçbir şey. Her şeyi sizinle yapacağım. Yeni başlayacağım. Ha, bu arada. Bir günde dört beş video gelecek yani. Az gelecek demeyin. Tabii de yaz tatiline giriyoruz ya. Ondan her gün bayağı üç dört tane falan video gelecek. Yani abone olun. Like bize para kazandırmıyor. Abone de kazandırmıyor. İzlediğiniz reklamlar azıcık para kazandırıyor. Yani o da beş on lira falan. Öyle birisi beş yüz bin lira falan demesin yani. O kadar değil. Anca on lira geliyor. He, bu arada Ahmet'in başarısızlığı videosu minecraft bölüm biri izlemeyi unutmayın. Bu da bölüm iki. Tek başka bir server olmasın. Serverda başkaları da gelebiliyor ama gelmiyorlar. Orası da farklı bir şey. Neyse biz piramidi bulalım da. Arkadaşlar üzgünüm, mesaj geldi lan. Ha, köy buldum arkadaşlar. Sonunda. Arkadaş hep hep böyle bir anlarda geliyor yani. Hep akşama doğru. Hep akşama doğru. Ha, bu arada bugünkü üçüncü videom. üç dört video atacağım demiştim. Oh. Şükür şöyle güzel şeyler geldi yani. Arkadaşlar. Neyse şunu giyelim. Şöyle.
Şöyle yapalım.
Zaten yediye yirmi kala bile kaldırıyorum. On iki kalkıyor, o getiriyor. Onun arkasından yedide Esin'i gönderiyorum. Ruh gibi böyle ondan sonra gözlerim kapanıyor. Esin'in bazen gittiğini bile duymuyorum. Sekiyorum yani. Uyku biniyor tam o anda. Ben bu sabah İlayda'yı takip ettim. E yani şey yapamıyorum ki sahura kadar oturuyorsun. Oturuyorum. Elmas gidiyor oğlum kalkıyor.
Arkadaşlar bu zorlu mod olmayabilir. Ben zorlu mod tarzı yapacağım. Ne zaman ölsem o zaman seri bitecek. Sakın bazılarınız demesin yani neden piramit koydun adını diye. Elime öylesine koydum. Aklıma ilk o geldi. Piramit diye bir film izlemiştim. Ondan geldi. Yani YouTube'a yeni başladım. Direkt üç video attım. Yani bu arada Five Nights at Freddy's dörtte birer birer gidiyorum. Fark ettiyseniz her gün bir, bir bölüm. Yarın Night ikiyi yapacağım. Night iki bitince videoyu, videoyu bitireceğim. Şimdi bir günde iki tane oynarız. Şöyle yapalım. Five Nights at Freddy's'te Night ikiyi bitiririm. Duraklatırım. Duraklatırım. Minecraft'ı açarım. Oradan da devam ederiz arkadaşlar.
Kaçta aldın İlayda'yı?
Kim lan o kadar? Arkadaşlar şu demir kılıcının canı direkt gidiyor. Yani leş gibi uyuz oldum.
Sudan kaynaklanıyor değil mi? Yeni girmişler. Bunlara da deselerdi öyle bir şey giderlerdi bu korkuya korkuya.
İlaydalar girmişler işte yine.
Hmm.
Bugün geçen kontrolü varmış İlayda'nın. Onlar
Hmm.
Ben İngilizce şu anda üç. O da performans sonrası sonu e, ders notu falan e, kendi proje ödevi falan
Arkadaşlar gerçekten çok yemeğim oldu.
Arapçası, dili, onlar falan ondan sonra kendi yapıyor.
Neyse bugünlük böyle olacak. Tek çekeceğim. Yarın arkadaşımla çekeceğim. Bak bu. İşte arkadaşlar. Şundan nefret ediyorum işte. Uf. Çok pis vuruyor ya şu cadı ya. Keşke Minecraft'ta cadı diye bir şey olsa. Zehir atıyor, kaçıyor bize.
Emre.
Efendim.
Ablan gelir tamam mı oğlum, otur sen.
Tamam. Neyse devam ediyoruz. Video sekiz dakika olmuş. Neyse. Bugünlük bu kadar. sekiz dakika oldu. Az da olabilir, çok da olabilir.
Kimseye de kapıyı açma.
Üzgünüm. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.